Evet, şu anda Romanya'nın Yaş kentindeyim. Burada bazı işlerim olduğu için geldim. Size de e, bir gezdirmek istedim. Şu anda hava burada bir derece ama sıfır, daha doğrusu eksi bir derece ama inanın İstanbul'da daha çok üşüyorum. Herhalde e, rutubet nemle ilgili bir olay. Kendimi göstermekten ziyade size etrafı göstereyim.
Anladım da sanki şimdi yakın zamanda bir şey olacak gibi hazırlanıyorlar. Şu anda işte demin söylediğim gibi Romanya'nın Yaş kentindeyim. Ee, burası Palas, eski bir bina, tarihi bir şato. Eğer buraya gelirseniz burayı mutlaka bulun. Ee, Yaş Havalimanı'ndan direkt taksiye falan binmeyin. Şehir merkezine gelen otobüsler var. Yanılmıyorsam beş ron ya da sekiz ron olması lazım. beş ron olması lazım eminim. Bolt'u kullanabilirsiniz. Uber kullanabilirsiniz. Güzel bir şehir. Havası eksi iki derece. Şu anda Aralık ayının, pardon, Ocak ayının yirmi beşi.
Türkiye'deki gibi trafik kurallarına uymama yok. Burada herkes trafik kurallarına uyuyor. Sırbistan olsun, Romanya olsun, Bulgaristan olsun, ekonomisi zayıf olsun, yüksek olsun, düşük olsun trafik kurallarına uyuyorlar ama gel gör ki kendi ülkende e, trafik kurallarına maalesef uymuyorlar. Yaya geçidine geliyorsun burada, ben koşuyorum. İnsanlar şey yapıyorlar. E, ben koşuyorum, şaşırıyorlar. Çünkü adamlar sana e, yol veriyorlar.
La derrière, acasă, în apartament.